Merhaba. Gördüğünüz gibi yaz mevsimi yeni başladı. Aslında her yaz ben gezerdim ama bu yaz gezmeyeceğim. Ne yapacağım biliyor musunuz? Sizleri evimde ağırlayacağım.
Down from up in the sky, I don't.
Evimde sizler de misafir olmak isterseniz, bizimle güzel bir yaz geçirmek isterseniz neden bizi tercih etmeyesiniz ki, değil mi?
I'm bent out of shape now.
Sizleri evime bekliyorum. Birçok yer gezdim, birçok yerde gördüklerimi, oradan getirdiğim kültürü evime taşımaya çalıştım. Dekorlarıma yansıtmaya çalıştım. Yemeklerime. Sizler de eğer benimle bunları yaşamak istiyorsanız evime beklerim. Hepinizi de bu yaz güzel geçecek.
I can't help myself. You're like candy, you're like liquid honey.
Karadeniz'i çok seviyorsanız, Karadeniz'i merak ediyorsanız, günübirlik bir gezi olabilir. Günübirlik buradan geçmek isteyebilirsiniz. Yol üzerinde bir konaklama yeri arıyor olabilirsiniz. Güvenilir, temiz. İşte orası benim evim. Yani öğretmenin evi. <laughs> İsmini de buldum. Öğretmenin evi. <laughs>
You've done to me now. You got a body like a model. You got a body that you always flaunt. Open up a bottle, and baby, you can have whatever you want. You taste so sweet, I can't help myself. You're like candy, you're like liquid honey. You
Bu arada ben öğretmenim. O yüzden buraya en uygun ismin ne olacağını düşündüm.
candy, you're like liquid honey. You're like liquid honey. You're like liquid honey. No.
Evim dubleks bir ev. Üst katı tamamen size ait olacak. Üst katını böyle sanki bir Bodrum'da, Çeşme'de, Alaçatı'da gibi hissedeceğiniz şekilde dizayn etmeye çalıştım. Elimden gelenleri yapmaya çalıştım. İlk misafirlerim eğer gelirseniz siz olacaksınız.
No, no. I'm looking down from up in the sky. I don't quite get how I've been without you for all this time.
Good God.
Sizler için evimi donattım, hazırladım. Karadeniz'de bir tatil yapmayı düşünüyorsanız, bir Karadeniz gezisi turu yapmak istiyorsanız, tabii ki de Karadeniz iklimi ve yapısı gereği, coğrafyası gereği Ege ve Akdeniz'e benzemiyor ama hem Karadeniz'de tatil yapmak isterseniz, keşke Ege ve Akdeniz'de de olabilseydim diye düşünürseniz, işte benim evim tam sizin istediğinize göre. Dışarıda Karadeniz yaşayacaksınız ama evime girdiğiniz zaman, eve geldiğiniz zaman tam bir Bodrum, Çeşme, Alaçatı havası olacak. Bunu size garanti ederim.
We're moving places I can't control. I don't know how to be without you. I don't feel whole. Look what you've done to me now. You got a body.
Evet, sıcak, evet üst kat evim sıcak ama tabii ki de çözümler bulacağım. Tabii ki de sizi memnun etmeye çalışacağım. Eğer siz bizi tercih ederseniz.
I can't help myself.
Günübirlik kalabilirsiniz. Yani mesela yol üzeri geçiyorsunuz, yorgunsunuz, konaklamak istediğiniz güvenli ve temiz bir yer arıyorsunuz. İşte orası, burası. <laughs> Yani öğretmenin evi, yani benim evim. <laughs> Niye başka yerler arıyorsunuz ki? İşte orası, burası, unutmayın.
You're like liquid honey. You're like liquid honey. You're like liquid honey.
<laughs> Benim yerim tam olarak Fatsa. Yani şimdi böyle doğuya doğru gitmek istiyorsunuz ya, Ordu, Giresun, Trabzon, Rize bu şekilde eğer bir tur düşünüyorsanız, ailenizle beraber yola çıktıysanız ve çok yorulduysanız Fatsa'da konaklayabilirsiniz. Fatsa'da benim evimde, yani öğretmenin evinde güvenle, temiz bir ortamda konaklayabilirsiniz. Buna size garanti verebiliyorum. Banyonuz ayrı, odanız ayrı, odanızda televizyonunuz olacak. Konsept tabii ki de muhteşem ve harika. Konsept size tamamen Bodrum, Alaçatı, Çeşme havasını sunacak. Ama nerede? Karadeniz'de. <laughs>
So sweet. I can't help myself. You're like candy. You're like liquid honey. You taste so sweet. I Can't help myself. You like candy, you like liquid honey. Oh.
Ama Fatsa'da da gezmek isterseniz, bizimle beraber takılmak isterseniz tabii ki de size önerebileceğimiz yerler olacak ve tabii ki de size eşlik edeceğiz, arkadaş da olacağız. Tabii ki bunu da siz isterseniz. Bunu da sağlayacağız. Yani sadece kalma yeri vermiyoruz. Yani size arkadaş da oluyoruz. Yani buraları gezdirebiliriz, tanıtabiliriz. Nasıl isterseniz. Yani biz sizinle bu yaz aile gibi olacağız. Yani burada bir aileniz olduğunu unutmayın. Burası sizin de eviniz. Biz de sizin aileniz olacağız. Tabii ki öğretmenin evinde.
Help myself. You like candy.
Burada kalmak isterseniz bizimle, burada yaşamak isterseniz size evimin kapılarını sonuna kadar açıp size imkanlarımı sonuna kadar sağlayacağım. Size yardımcı olacağım inşallah. Yani memnun kalacağınızı düşünüyorum. Peki bu fikir nereden aklıma geldi?
Honey, you like liquid honey. You like
Peki bu fikir nereden aklıma geldi diye soracak olursanız, evim iki katlıydı. Daha önce de bahsettim. Evim iki katlı dubleks. Dediler ki yani üst katını muhteşem, çok güzel dizayn etmişsin. Yani üst katta bile bir aile yaşayabilir dediler. Neden birisini tercih etmiyorsun? Hani konaklamak isteyen bir sürü insan var. Güvenli ortam, temiz ortam arıyor. Bazı insanlar otelde rahat edemiyor. Yani burada bir aile sıcaklığını yaşayabilirsiniz eğer bizi tercih ederseniz. Ve tabii ki ben de eşim de öğretmeniz. Bize de güvenebilirsiniz. Bizim evimizi, bizi öğretmenin yerini tercih edebilirsiniz.
Out of shape now. You got a body like a model. You got a body that you always find. Open up a bottle, and baby, you can have whatever you want. You taste so sweet. I can't help myself. You like candy, you like
Terasım da var bu arada. Tabii ki de size evimden kesitler de göstereceğim. Ama hiçbir şey videodaki kadar değil, yeterli değil. Tamamını geldiğinizde burada kendiniz görüp kendiniz şahit olacaksınız. Evet, öğretmenin evi sizin için var. Sizin için dizayn edildi. Tercih edebilirsiniz. Beğeneceğinize eminim. Çok beğeneceksiniz.
No how to be without you, I don't Feel whole. Look what you've done to me now.
Fiyatlarımız uygun olacak. Bunları detaylı verdiğim telefon numarasında görüşebiliriz. Bunları da konuşabilirsiniz. Size orada bıraktığım numaradan bana ulaşabilirsiniz. Soracağınız soruları sorabilirsiniz. Her şekilde, yani benim evimde kalın kalmayın önemli değil. Size her şekilde yardımcı olmaya çalışacağım.
You taste so sweet. I can't help myself. You're like candy. You're like liquid honey. You're like liquid honey.
Yemek dahil değil, sadece konaklama olarak düşünüyorum. Ama siz derseniz ki bize şöyle güzel bir kahvaltı hazırlayın. İşte bize çok gezdik geldik, yorulduk, bize akşam yemeği hazırlayın derseniz size sunacağım menü içerisinde tercih edeceğiniz yemekleri sizlere tabii ki de hazırlayabilirim.
No, no. I'm looking down from up in the sky. I don't quite get how I've been without you for all this time. Good God.
Ya da terası kullanmak istersiniz. Hani nişan merasimi olur, evlilik teklifi olur, aile içerisinde yapılacak olan bir doğum günü olur. Bunlarda da size terasımda yardımcı olabilirim. Yine bıraktığım numaradan bana ulaşabilirsiniz.
I can't help myself. You're like candy. You're like liquid honey. You taste so sweet. I can't help myself. You're like candy. You're like liquid honey. Oh, ah.
Gittiğim yerlerdeki farklı kültürleri, yemekleri evime taşımaya çalıştım. Ve bu evin kapısını da sizlere açtım. Burada sizi bir şef, bir aile ve unutulmayacak anılar bekliyor. Siz de bizimle keyifli bir yaz geçirmek istiyorsanız öğretmenin evini tercih edebilirsiniz. Ne dersiniz?
You got a body like a model. You got a body that you always flaunt. Open up a bottle, and baby, you can have whatever you want. You taste so sweet. I can't
Biz sizi bekliyoruz. Bu yaz bir yere gitmeyeceğiz. Peki ya siz bizimle misiniz?
honey. You taste so sweet.
Bizimle kalın. Beraber olalım. Hoşça kalın. <laughs>